Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bu videomuzda sizlerle her yeri tanıtacağız.
Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bu durdurma tuşuna basacağız arkadaşlarım. Durdurma tuşumuz var. Çok mutluyum. Hemen basalım. Flash'ımız açık olmayabilir. Arkadaşlar durdurabilsek inanabiliyor musunuz? Ben inanabiliyorum. Bu da Çita. Hadi bu videoyu YouTube'a yüklediğimizde bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ve bu arada bu videomuzda abone için şuradaki abonenin tuşuna bakacaksınız. Orada abonelerin nasıl olduğuna bir abone kurcalaması yapıp soru cevap videomuza bakacaksınız. Bir minişe soru cevap videosunu isterseniz bir minişimizi seçip onun soru cevap video yapmasını isteyeceğiz. Ona soracağız. Eğer havalı bir miniş kazanırsa ona da soracağız ki soru cevap videosuna açılış için ekran başına yarışmayı kazanır mısın? Yarışma yapar mısın deyip o ise soru cevap videosu için bakalım bize izin verecek mi? Bay bay arkadaşlar, soru cevap videomuza bay bay.